Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şehrimizin ilk yapısı olan McDonald's'ı tanıtacağız. Başlıyoruz.
The ground shake.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir uzaktan böyle duruyor McDonald's'ımız. Şehrimizin ilk yapısı böyle bir fast food oldu. McDonald's. Görüyorsunuz. Şöyle bir göstereyim. Yani güzel bence. Bayağı güzel oldu yani. Köylü. O köylümüz kasiyer bu arada. Bura bahçe. Böyle bir McDonald's. Beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenmediyseniz canınız sağ olsun. İlla beğeneceksiniz diye bir şey yok. Mütevazi bir şey yaptım. Fazla büyük yapmadım. Aşırı bir şey yapmadım yani. Böyle yani. Bu kadar mütevazi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.